Ediyoruz. Evet çılgınlar. Şimdi geldik. Neydi? Evet, çok önemli bir konu bu. Birim çember. Adında saklı. Hani derler ya, kişiler adıyla hani anılmış, adının özelliklerini taşırmış. Bu da adının özelliklerini taşıyor. Nedir? Bir. Birim çember. Ne demek? Yani nereden geliyor hocam bu bir? Bu çember nedir? Dediğinizde arkadaşlar şu sarıyla gördüğünüz çember. Aha da bu. Yani şu yarıçapı bir birim olan şahsına münhasır şu çembere birim çember diyoruz. Yarıçapı bir birim olduğu için dikkat ederseniz eksenleri nerede kesiyor? Bir de kesiyor. Biraz önce de çizdiğim gibi. Evet şöyle. Bunu yanıp sönmesinden sinirlerim bozuldu ha. Şimdi neyse devam edelim. Evet geldik, bakın açıyı döndürüyoruz. Şuradan başlattık arkadaşlar pergelimizi. Pergelimizi şuradan çıkarttık. Kut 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 kut. Bakın buraya kadar getir. Şu beyaz noktaya kadar ışınladık getirdik bakın. Geldik. Evet şuradan başlıyoruz. Açıyı açtık açtık açtık. İsterseniz pergelde çıkartayım. O açının kaç derece olduğunu da bulabiliriz. Evet. Bu A açısı bakın şurada başlayan, şurada başlayıp nokta bakın çember üzerinden devam ediyor. Buraya geliyor. Bunu özellikle söylüyorum. Çünkü niye? Bu noktanın arkadaşlar x eksenindeki görüntüsü, yani şu sarı nokta, bakın şu sarı nokta yuvarlak içine aldım sarı nokta kosinüs ekseninde yani karşılığı bizim önceki tabi neydi? X ekseninde mi normalde? Evet. Şimdi artık ne oldu trigonometride adı? Kosinüs ekseni oldu arkadaşlar. Kosinüs ekseninde gördüğü değer kosinüs oluyor. Yani burası nedir arkadaşlar? Bakın yazmışız. Kosinüs A değeri. Evet. O yüzden zaten eksen ismi kosinüs ekseni. Şu noktanın kosinüs eksenindeki yansıması şu sarı nokta, yani kosinüs değeri olmuş oluyor. Aynı şekilde bu noktanın sinüs üzerindeki şu kırmızı nokta yansıması da arkadaşlar sin A değeri olmuş oluyor. Sinüs fonksiyonundaki karşılığı. Bir de şöyle yukarıdan aşağıya bakın. İkisini birden yazacağım. Sinüs fonksiyonunun paralelinde bakın giden bir şey var. Evet. Görüyor musunuz arkadaşlar? İkisi birbirine paralel gidiyor. Zaten sinüs ve kotanjant kardeş değildi. Fakat şöyle bir benzerlik var. Birisi yani sinüs karşı bölü hipoştu. Karşı bölü hipoştu. Bu da bakın karşı, yine karşı. Yani yeri geldiğinde bunlar kosinüs, hani kosinüsle karşı arada birleşiyorlar yani. Karşı bölü komşuydu. Yani ikisinin de payında ne var? Karşı var. Ve dolayısıyla o yüzden ikisinin payı da aynı olduğu için bakın iki eksen birbirine ne? Paralel diye söylüyoruz arkadaşlar. Evet, biraz fazla çizdik. Aynı şekilde cosinüs, cos, Evet. Fonksiyonuyla kotanjant fonksiyonu da birbirine paralel. Aradaki uzaklık nerede? Bir birim zaten görüyorsunuz. Peki bu noktanın, bu beyaz noktaya geri dönelim. Bakın ops devam ettiriyorum. Ve kestiği şu mavi nokta ne oluyor arkadaşlar? Bunun kotanjant değeri oluyor. Aynı şekilde, aynı şekilde, bakın aynı şekilde tanjant ekseninde kestiği değerde işte kaçtır sallıyorum sıfır virgül sekiz ise bu değerde bu A açısının tanjant değeri oluyor. Pembe eksende kestiği nokta tanjant, mavi eksende kestiği nokta, yani devam ettiriyorum tabii ki kesmiyor normalde o ekseni ama uzantısının kestiği diyelim. Uzantısının kestiği nokta kotanjant değeri oluyor. O da kotanjant A'yı veriyor bize. Şimdi evet arkadaşlar bu kadar basit aslında, yani trigonometrik değerler buradan çıkıyor. Siz de yaparsanız evde bir tane birim çember çizin. Annenizden alın diye ama <laughs> birim çember çizin. Evde ne yapıyoruz abi, birim çember yapıyoruz diyen de bir olmaz yani herhalde. Pırasa yapılır, köfte yapılır ama birim çember yapıyoruz abi diyen olmaz. O zaman <laughs> şöyle diyelim. Bir tane birim çember aldığınızda, yani sizin de böyle bir çemberiniz olursa bir gün, bir tane noktayı alıyorsunuz. Bu noktanın sinüs eksenindeki yansıması sinüs değerini verir. Yani tam orantılı çizerseniz eğer sinüs eksenindeki yansıması sinüs değerini, kosinüs eksenindeki yansıması kosinüs değerini, aynı şekilde uzantısını devam ettirirseniz bu açının pembe ekseni, yani şu paralel olan ekseni tanjant eksenidir bu. Değişmez. Bu arada kestiği nokta tanjant değerini, uzantısının kotanjantı kesiyorsa eğer, yani kendisi kesmiyorsa uzantısını devam ettirirseniz mavi ekseni, yani kotanjant eksenini kestiği noktada kotanjant değerini verir diye söylüyoruz. Evde kendiniz de yapabilirsiniz. <laughs> Şimdi üç yüz altmış derece neydi arkadaşlar? Bir tam tur muydu? Hops. Bir tam tur üç yüz altmış derece diyorduk. Peki üç yüz altmış dereceye iki pi radyan. Evet, bunun ismi ne? Radyan. iki pi radyan deniyor. Nereden geliyor bu? Allah Allah. Nereden geliyor? Nereye gidiyor? Ya arkadaş nereden gelecek? Şu çemberin çevresine nasıl buluyor çemberin çevresi? iki pi r. R kaç burada? bir. Kaç kalıyor o zaman? iki pi. Bunun çevresi iki pi. Al sana eşittir. Bir tam tur üç yüz altmış. Buradan geliyor. <laughs> Bunu da söylemiş olalım. Tamam mı arkadaşlar? Devam edelim. Evet. Geldik. Burada bölgeler var. Görüyorsunuz. Yine aynı yerdeyiz aslında. Aynı yer. Ben sevdim bu şeyi. Çemberi. Turuncu çember. Evet. Bu turuncu çember sınavda gözünüz önünde canlansın arkadaşlar. Bu anlattığım konular gerçekten aslında çok önemli. Ben teferruatlara girmiyorum. Ezbersel şeylere girmiyorum. Bunu bilirseniz yeter mi? Evet, benim bu videoda anlattıklarımı arkadaşlar sonuna kadar dinleyin, size yeter. Açık net. Sinüs otuz kaç? bir bölü iki. Kosinüs otuz kök üç bölü iki. Aynı benim dediğim gibi bakın otuz derece. Şu noktayı alıyorum. Tekrardan bu çok önemli çünkü. Mantığını anlama anlamında. Kitaplarda yer vermiyorlar böyle şeyler genelde.
Bakın yansımasını genelde yer vermiyorlar. Yani böyle anlatmıyorlar. Ama bu işin özü arkadaşlar. Yıllardır bizim var olan deneyimimiz. Şu noktayı bakın ne yapıyorsunuz? Kosinüsle gördük kaç? Kök üç diyor. Demek ki burası neymiş arkadaşlar? Şu uzunluk kök üç bölü ikiymiş. Peki sinüste gördüğü şurası ne? bir bölü iki. Niye? E çünkü otuz derecenin sinüsünü ben bulmuştum zaten. Ta en baştaki şeyi hatırlayın arkadaşlar. Bulduğumuz dik üçgene geri dönerseniz birinci sayfaya bunu göreceksiniz. Kosinüs otuz ne arkadaşlar? Kök üç bölü iki. E bunu da zaten bulmuştuk. O yüzden gönül rahatlığıyla yazıyorum. Ama bu nereden geliyor? Aslında bu da buradan bulunuyor. Bu bir birim çember. Ben pergelle tutuyorum. Bakın pergelle tutuyorum. Hop şöyle çiziyorum. Çiziyorum burayı. Şu an çizdiğim yer. Geliyorum tam otuz derece pergelle çizdikten sonra işaretliyorum. Bunun x eks kosinüs eksenine, yani daha önceki x eksenine yansıması kosinüs değeri. Sinüs eksenine, yani eski deyimiyle y eksenine yansıması da bunun sinüs değerini vermiş oluyor. Aynı şekilde devam ettirirsek, evet, kotanjant ekseni düzgün bir şekilde çizerseniz kotanjant ve tanjant değerlerini de bulmak mümkün. Mesela kot, e, kotanjant otuz dediği zaman otuz derece çiziyor birim çember. Devam ediyorum, bakın kesik kesik çizmişim beyazlarla. Çünkü böyle normalde devam etmiyor. Çemberin üzerinde benim noktam. Ama uzantısını devam ettiriyorum. Tam şurada beyaz nokta ne arkadaşlar? Neymiş? Bakın yazmışım zaten kök üç. Demek ki burada arkadaşların kotanjantı kök üç. Aynı şekilde, aynı şekilde tanjant ekseni şurası bakın. Tanjant eksenini kestiği yer pembeyle göstermişim bu sefer bir bölü kök üç diye veriyorum arkadaşlar. dört tane bölge var. Zaten bunu bana ortaokuldan beri anlatıyorlar. X burada ne? Artı, Y artı. Yok burada X eksi. Neden? E çünkü burada kardeşim sayı doğrusu değil mi zaten bildiğim? Şu kosinüs ekseni benim sayı doğrusu zaten bildiğim. Sıfırdan öncesi nedir? Eksidir. E burasının şeyi ne? E aynı şekilde Y değerine artı. O zaman şimdi X, Y kalmadı. Yani devir o dönem. O eskidendi. Artık hepsi bitti. Kosinüs ne oluyor? X oluyor. O zaman ben burada X olan işaretin yerine kosinüsü düşünüyorum. Yani ne yapıyorum?
Birinci bölgede.
Bakın birinci bölgede x ekseni neydi? Kosinüs. Kosinüs artı sinüs artı. Kosinüs eksi x'ten dolayı x ekseni çünkü burası. Sinüs ne? Artı. Aynı şekilde kosinüs eksi sinüs eksi. Kosinüs evet artı sinüs ne? Eksi. Kaçıncı bölge? Bir dördüncü bölge. Bölgeler nasıl gidiyor arkadaşlar? Bakın dikkat ederseniz saat yönünün tersine doğru gidiyor. Birinci bölge bizim yıllardır kullandığımız ikisinin iki fonksiyonda artı olduğu bölge. Sonra kademe kademe ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge olarak gidiyor. Evet, işaretleri de x olan yerler birinci, y olan yerler ikinci. X dediğim fonksiyon aslında ne arkadaşlar benim? Kosinüs fonksiyonu.
Diğerine arkadaşlar sinüs fonksiyonu diyoruz. Aynı şekilde şeylere girmiyorum. X'lere, Y'lere falan girmiyorum. Kafanız karışmasın. Mevzu bu. Bu kadar basit yani. İşaretini sorsalar bulabilir. Mesela bana dese ki üçüncü bölgede kosinüsün işareti nedir hocam? Üçüncü bölgede kosinüs neydi? X ekseniydi. Üçüncü bölgede x'in işareti ne arkadaşlar? Eksi. Demek ki üçüncü bölgede kosinüs eksiymiş. Dördüncü bölgede sinüsün işareti ne hocam derseniz, eskiden y dediğim, evet, böyle arabesk bir şarkı gibi yani eskiden y deyince biraz böyle bir duygulandım açıkçası. Romantik oldu biraz. Evet, y'nin yerine sinüs var. O zaman y ekseni olan yere sinüs yazılmış. Yani dördüncü bölgede o zaman sinüsün işareti ne arkadaşlar? Dördüncü bölgede y olan yerde ne var? Eksi. E zaten bakıyorum ben burada bir nokta alsam y'de gösterimi ne oluyor arkadaşlar? Eksi tarafa düşüyor. Dikkat ederseniz bunda bir termometre. Bunu sayı doğrusu olarak düşünürseniz, bakın şunu sayı doğrusu. Bunda bir termometre olarak düşünürseniz termometrenin altında kaldığı için eksi bölge diye de düşünebilirsiniz. Hiç bilmeyen arkadaşlar için böyle söylemiş olalım diye diyoruz.
Başarılar.
Devam edelim.